Müminlerin deprem karşısında almaları gereken manevi tedbirlerin birincisi duadır. Yani ayet-i kerimede sizin dualarınız olmasaydı Allah katında ne öneminiz vardı ki vurgusuyla ifade edilen duadır. Cenab-ı Hak'tan kullarına doğru gelen etkileşim adına vahiy diyoruz. Onun kullardan Rablerine karşı geri dönüşünün adı olan duadır. Ve depremle ilgili arkadaşlar dua noktasında ben sizlere 3 aşamalı tavsiyede bulunacağım. Bunlardan birincisi henüz ortada deprem yok. Yani normal zaman içerisinde bu bağlamda yapılması gereken mesur. Yani mesur Kur'an ve sünnete ait dua demektir. Dua örneği var mı elimizde? Ebu Davud'un rivayet ettiği bir hadiste doğrudan doğruya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan depreme karşı korunmayı Allah'tan talep eden elimizde bir dua örneği var. Okuyorum Türkçe mealini. Allah'ım önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, gökten ve yerden gelebilecek bütün afetlerden beni koru. Bir daha okuyayım. Bu Ebu Davud'un yani Kütüb-i Sitte'den biri olan en itibarlı hadis kitaplarından birinde kendisine yer bulmuş olan doğrudan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ait bir dua örneğidir. Normal zamanda. Yani ortada deprem yok ama olabilir hele Türkiye gibi bir ülkede. Dolayısıyla müminlerin yani isterlerse her namazdan sonra, isterlerse akıllarına geldikçe ama aralıklı da olsa benim tavsiyem sürekli bu deprem ihtimaline, tehlikesine karşılık Cenab-ı Hakk'a karşı sığınmaları. Allah'ım önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, gökten ve yerden gelebilecek bütün afetlerden beni koru duasını yapmaları. 1. 2. İsra Suresi'nin 110. ayetinde arkadaşlar Cenab-ı Hak Türkçe mealinde en güzel isimler Allah'ındır, öyleyse ona o isimlerle dua edin diyor. Yani konuyla ilgili Cenab-ı Hakk'ın ismini bir virt ve zikir haline dönüştürmek suretiyle ama buna dua niyeti, dua bilinci yüklemek suretiyle yapılması tavsiye edilen bu teknikte Kur'an-ı Kerim tarafından tavsiye edilen bir dua cinsi vardır. Aynen şunun gibi. Diyelim ki hastalandınız, hastalığın devamı müddetince iyileşmeyi ümit ederek onunla ilgili Cenab-ı Hakk'ın ismi olan Ya Şafi'yi tekrar edersiniz. Ya Şafi ya Allah, Ya Şafi ya Allah, Ya Şafi ya Allah dersiniz. Aynen bu konuyu normal zamanda deprem öncesi iki deprem arası zamanda acaba Cenab-ı Hakk'ın hangi ismiyle ona işte onu virt yaparak, zikrederek dua etmek daha isabetli olur dediğimizde esasen birçok isim akla gelebilir. Ben iki tanesinin altını çiziyorum. Bir, az önce de bahsettik yanlış bir örnek üzerinden. Şimdi onu doğru yerde kullanmış olacağız. Ya Hafiz ya Allah. Kullarını dilediğinde her çeşit beladan, felaketten, musibetten koruyan demek. Ya da daha depreme özgü, yani Batılıların tabiriyle daha spesifik düşünürsek ya Kayyum ya Allah. Çünkü Kayyum isminin manası arkadaşlar varlıkları ayakta tutan demektir. Olayı ledünni lahuti boyutuyla düşündüğümüzde zaten depremin bir binayı yıkması mekanizması şöyle gerçekleşmektedir. Maddi sebep olarak fay kırıldı, yer kabuğunda şiddetli bir sarsıntı başladı ve bu sarsıntı sürecinin devamında bina yıkılıyor. Bu olayın maddi boyutu, evet öyle. Ve ona karşı muhakkak surette önceden tedbir alınması gerektiğini zaten söze girerken altını çizdik. Ama anlayışı kıt, ama niyeti bozuk bazı tipler için bir kere daha altını çiziyoruz. Bu olayın maddi boyutu ve mutlaka alınması gereken tedbir. Manevi boyutta ise arkadaşlar bu binanın yıkılması manevi sebep açısından her şeyle beraber o binanın da üzerinde sürekli tecelli etmekte olan Kayyum isminin tecellisinin kesilmesiyle mümkün oluyor. Yani şuna benzetebiliriz adeta. Alttan yerin sarsılması maddi sebep. Yukarıdan Kayyum isminin o bina üzerindeki, çünkü Kayyum isminin manası varlığı ayakta tutan demektir. Kayyum isminin o bina üzerindeki tecellisinin kesilmesi. Maddi ve manevi sebep birleşti, bina yıkıldı Allah korusun. Öyleyse ya Hafiz ya Allah ya da ya Kayyum ya Allah diye zikretmek şayanı tavsiye. Şimdi bu deprem öncesi normal zaman için yapılması gereken ilk sırada akla gelen dualar dedik. Deprem olmaya başladı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan Ebu Davud'un az önce naklettiğimiz duasını yapmak, evet, şiddetle tavsiye ederim. Ama yani 1999 Gölcük depreminde İstanbul'da ben o depremi yaşamıştım. O dehşetin nasıl bir şey olduğunu bizzat tecrübe etmiş biri olarak biliyorum. Böyle bir duanın, uzun bir dua çünkü, o dehşet saniyeleri sırasında akla gelmesi, eğer gelebilmişse, yapılıyorsa nurun ala nur.
Ama yok yani benim o dehşetin şokuyla aklım, fikrim, her şeyim karıştı. Önceden ezberimdeyse bile şimdi onu aklıma getiremiyorum falan. O zaman arkadaşlar sarsıntı devam ettiği müddetçe benim bu anlamda tavsiyem mütemadiyen ya kayyum ya Allah demeye kendimizi önceden şartlandırmak. Niçin özellikle ya kayyum ya Allah? Onun sebebi hikmetini az önce ifade etmeye çalıştım. Yani ya Rabbi, aynen İsra suresi 110. ayette dendiği gibi şimdi bakın ona geri döndük. En güzel isimler Allah'ındır, öyleyse ona o isimlerle dua edin. Yani Kur'an'ın açık net beyanına göre Rabbinize yapacağınız dua onun ilgili ismi vasıtasıyla olsun. Depremdeyiz Allah korusun. Bina beşik gibi gidiyor geliyor. Buna rağmen binanın ayakta durması ve bizim bu olaydan korkumuzun yanı sıra ama selametle çıkma ihtimalimiz var ya da Allah korusun o sarsıntıda o binanın yıkılması ihtimali de var. Bu ihtimalin hangisinin tahakkuk edeceğini bilemediğimiz o dehşet anları içerisindeyiz. Ve maddi sebepler adına artık o an için yapabileceğimiz bir şey yok. Bu öncesine ait. İşte binayı sağlam yapmak falan gibi. O an artık o devre dışı. O an yapabileceğimiz tek şey manevi sebep. Ona yapışmak. Bu da arkadaşlar İsra 110'un işaret ettiği doğrultuda Allah'a sığınmakla, ama hangi ifadeyle, ne şekilde Allah'a sığınmakla? Ya kayyum ya Allah duasıyla Allah'a sığınmakla. 3. Deprem bitti. Ve Cenab-ı Hakk'ın takdiriyle, rahmetiyle, korumasıyla biz o depremden sağ olarak çıktık. Her bela ve felaketle karşılaşınca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize öğrettiği sünnetinde yer alan şey, istirca ayetini okuyarak ilk tepkiyi vermek. Yani inna lillahi ve inna ileyhi raciun demek. Nefse yönelik, çünkü o gelen şiddetli bela ve musibet sebebiyle şeytanın o anı da bir fırsat olarak kullanıp insanın nefsini Cenab-ı Hakk'a ve onun takdir etmiş olduğuna isyan etmeye yönlendirmesi riski vardır onun için. Ciddi bir risktir. İşte bu ciddi şeytan tuzağından insanı korumaya yönelik, insanın adeta imanıyla ve bilinciyle şeytan tarafından gelen esintilere kulağını açmış olan nefsine aklını başına topla mesajını verme anlamında istirca ayeti okunuyor. Yani muhakkak ki hepimiz Allah'tanız ve Allah'a geri döneceğiz.